Evet, Alihan, Gülper, Kozmik Birlik merhaba. Öznur, Özgür, Özgür Güngördü merhaba. Aferin Murat sana. Paşasın sen. Aferin, akıllısın. Fatih. Evet. Evet sevgili öğrenciler. Zeynep Yücel hoş geldin. Merhaba. Güzellik. Film yıldızı. Özgür Güngördü. Ben Kahoot olsaydı söylerdim onu zaten sana Kahoot olduğunu. Kahoot değil bu. Mesajda ne yazmışım? Kelime quiz'i yapacağız demişim. Bu da kelime quiz'i zaten. Evet sevgili öğrenciler. Ecrin, cevapları o yazdığın yerden yazacaksın. Cevapları nereden yazacağız yazıyorsun ya, chat bölümü. Oradan yazacaksın. Şu anda herkes beni duyuyor mu? Duyma problemi var mı? Ecrin, akrabalarına, sınıf arkadaşlarına gönderdin mi? Ezer hoş geldin. Aleykümselam. WhatsApp grubumuzun linkini gönderdin mi arkadaşlarına? Evet sevgili öğrenciler. on sekizi elli geçe başlayacağız.
<laughs> Niye birkaç kere okuyorsun? Bir kere okuman yeterli. Neriman Baydus. Derse başlamadın daha. Murat Ezer başlamadın daha. Başlayacağım. Çok iyi Murat. Murat, Hakan orada mı? Benim oğlum size misafirliğe gelmişti bugün. Ben bugün kendime birkaç tane ders yazdım. Arabayla gelip alamayacağım. Onlar gelsinler oradan. Tamam, YouTube'a haber verdin ama WhatsApp grubuna haber versen daha iyi olur. Çünkü buradan derslerin saatlerini daha iyi takip ederler. Ecrin. Gittiler mi? Ha, demek ki bu şu anda yoldalar, geliyorlar o zaman. Evet sevgili öğrenciler. Gökay hoş geldin dersimize. elli bir geçiyor. elli ikide başlayacağım. elli ikide başlayacağım. Zeynep'e gönderiyorum bak şeyi. Daha doğrusu az önce gönderdim gruplardan ya. Bunu Zeynep'e gönderiyorum bak annene senin, tamam mı? Al gönderdim annene. Başladım. Evet, diyor ki diyor ki introduce yourself. Ne demek birinci sorunun anlamı? Cevabı alalım. Birinci sorunun anlamı. Bir. Bakalım kim yapabiliyor biri? Çolakoğlu, Denizli doğru. Güzel. Evet, Özgül, Efe, Murat, Zeynep, Efe. Ya Efe anladık da. Ya Efe kendin sen troll yapıyorsun ama bak ben seni ben seni mod yapmışım, kendin troll yapıyorsun. Evet, bir Denizli kendini tanıtmak. Peki çocuklar, peki şarkı söylemek ne demek İngilizce şarkı söylemek? Evet, şarkı söylemek. Efe Turan lütfen izin ver ders yapalım. Şarkı söylemek yazın bakalım İngilizce ne demek? Sing a song. Muhammed seninki doğru. Neriman seninki tam doğru değil. Singing şarkı söyleme demek. Söyleme. Evet. Zeynep Yücel seninki hiç doğru değil. Gökay doğru. Ecrin doğru. Sing a song. Sing a song. Singing de olur. Sing a song. Evet. Hoşlanmak ne demek C şıkkı? Hoşlanmak. Hoşlanmak ne demek C şıkkı?
C'yi yazalım, hoşlanmak. İnci merhaba. Boş ver şimdi merhabayı. Konuya geç. Murat sing a song doğru. Like, enjoy, beğenmek, hoşlanmak, zevk almak, keyif almak doğru. Enjoy, like doğru. Zeynep problem yok. Devam edelim. İkinci soru. Personal information. Gelsin. Personal information. Evet sevgili öğrenciler. Personal information. Kişisel bilgi. Evet. Murat. Çolakoğlu. Murat. Efe maalesef seninki yanlış. Murat Ezer. Efe Turan C. Doğru. Berat C. Murat Ezer C. Efe Turan bak. Bak rica ediyorum bak çok gözüme battın bugün. Lütfen. Neriman Bayduz bir kere yazalım. C doğru. Öz doğru. Neriman bir kere yazalım. Kahot Yiğit C doğru. Güzel. Kişisel bilgi Gökay. Murat. Personal information. Çocuklar peki information desk ne demek? Information desk. Toprak C doğru. Information desk ne demek? Information desk. Emine Kızıt. Teşekkürler, cevabınız doğru. Bilgi masası yani danışma. Gökay teşekkür ederim bilgi için. Danışma. Bilgi masası. Murat sağ ol. Neriman. Tam doğru değil seninki canım benim. Evet. Konuşma balonu ne demek? Speech bubble. Devam. Bu
Well done!
well done. Efe, Ecrin, Kozmik, bilgi masası doğru. Üçüncü soru. Egyptian. Evet gelsin. Evet sevgili öğrenciler. Gelsin gelsin gelsin. Evet Tuğba Küçük. Yani Berat, Gökay, Murat, Zeynep Yücel, Öz, Ecrin, Çolakoğlu, Emine, Neriman. Neriman niye Denizli yaptın onu? Niye C yaptın Efe Turan? Murat, Neriman Denizli değil. Egypt, Mısır demek. O da Mısırlı. Ee, bir de Ecrin sen sesini, kendi cihazının sesini yükselt bakalım. Bir de öyle deneyelim. Mısırlı, Kahot, Gökay, güzel, Murat, Efe, Egypt, Mısır, Egypt'in Mısırlı. Devam et. Language class, language. Bak Berat bugün seninle ders yaptık sizin evde. Sen biliyorsun. Bunu gösterdim sana ben language. Yazdım özellikle.
Evet, devam et. Evet sevgili öğrenciler, dört numara yabancı dil dersi. Tabii ki A şıkkı Gökay, Ecrin, İrem, Murat, Zeynep, Ecrin, Zeynep, Yusuf, Kahut, Neriman, Yusuf, Zehra, Neriman. dört yabancı dil dersi A.
Well done!
Peki dördün Denizli'sinde ders programı yazıyor. Ne demek ders programı? Zehra Prenses hoş geldin. Ders programı ne demek İngilizce? Ders programı. Evet sevgili öğrenciler, ders programı ne demek İngilizce? Evet, ders programı T ile başlıyor. İki kelime, ikisi de T ile başlıyor. Zeynep Yücel, bravo. Timetable, ders programı. Zehra Prenses, süper duper. Evet. Ecrin, açtın mı telefonun cihazının sesini? Evet, timetable, bravo. Devam edelim. Art. Ne demek art? Gelsin. Mekke, Mekke, karanlık. Aferin çocuklar. Evet, art. Gelsin bakalım. Beşinci sorunun cevabı. Öz Bursa diyor. Berat Bursa diyor. Murat Bursa diyor. İrem, Tuğba, Efe, Bursa, art. Resim demek. Doğru. Çocuklar ben Denizli'deki tarihin anlamını bilmiyorum. Bana kim söyler onu? Evet. Neriman. Hala mı gelmiyor ses? Tuğba, Yusuf, Ecrin, Emine, Yusuf, Kozmik Murat, Zehra, Kahut, İnci, Yusuf, Ecrin, Bursa doğru. İşte bu tarih, toprak, Murat. Aferin. Süper duper. Kader. Efe Turan. Teşekkürler. Sesim az gelmez ya. Bak mikrofon burada. Burada. Mikrofon burada. Pış pış pış. Selamünaleyküm. Evet sevgili öğrenciler. Devam devam. Secondary school. Bak Berat bugün derste bunu da yazdım senin defterine. Secondary school. Hatırlıyor musun? Evet sevgili öğrenciler. Devam et. Secondary school ne demek? Alayım. Secondary school. Second. Second iki demek. iki. İkinci. O da Berat, Öz, Murat, Muhammed, Gökay, Murat, Mehmet Taşkın, Murat, Kader, Murat. Murat yeter de aa, Allah aşkına. Öbür Murat Ezer'den bahsediyorum. Normal Murat Gültekin. Doğru cevabımız Neriman, Kahot, Yusuf, Neriman. Ortaokul tabii ki, secondary school. Peki İngilizce ilkokul ne demek yazar mısınız? İngilizce ilkokul ne demek? İlkokul. Ahmet Gültekin bravo, hoş geldin. İngilizce ilkokul ne demek? Evet, ilkokul ne demek? Onu yazın bakalım. Evet sevgili öğrenciler, primary school ilkokul demek. Doğru. Primary school ilkokul demek. Doğru. Aferin. Tamam. Devam ediyoruz öbür soruya. Primary school. Ecrin Zeynep yaparız inşallah nasipse. Berat teşekkürler. Ecrin, Yusuf, Kader, Murat. Devam. Yedinci soru school timetable. Az önce ben bunu sormuştum zaten. School timetable ne demek? Yedinci soru. Gelsin. Yedinin cevabı Murat, Tuğba. Yani Berat. Berat kendi ismini hesap açsana. Kendi hesabını da kullan. Efe, Öz, Murat, Kader, İrem, Çolakoğlu, Mehmet, Gökay, Murat, Kozmik Murat, Neriman, Yusuf, Zeynep, Alperen, Murat. Murat Bayrak. Ha, flag tamam. Neriman, Zehra, Gökay, Kahut, Yusuf, Kahut, Yusuf. Yusuf yeter ya. Yusuf yeter Yusuf. Neriman, Kahut, Ahmet, Yedi Ceyhan. Doğru ders programı, okul ders programı. Çocuklar B'de dil yazıyor. Dil ne demek? Kim söyler? Murat Ezer bravo sana. Dil. Doğru. Dünya world. Murat Özer. Aferin sana Murat Ezer. Kaça gidiyorsun Murat? Soru sekiz. Nationality. Tamam, değiştir onu. Yani öbür hesaba geç, kendi hesabını da kullan ya. Ben senin buradan tırırt gördüğümü okuyorum ya, o yüzden. Neriman, Gökay, Tuğba, Kader, Murat, Yusuf, Zehra bravo size. Evet, Berat, Zeynep, Murat, Tuğba Küçük. Nationality, milliyet, uyruk, A şıkkı Gökay aferin sana. O dil İrem. Hmm, bundan organ dili. Ama öbürü ne? Yabancı dil, konuşma dili. sekiz A Yücel, Gültekin, Murat Ezer, Kader, Emine, Tuğba. Çok güzel. Uyruk, milliyet. Dokuzuncu soru dislike. Dokuzuncu soru dislike. Aferin sana Murat. Süper süper. Zehra.
Evet. Zehra. A şıkkı doğru. Evet. Tuğba Küçük. Dislike. Beğenmemek. Tabii ki. Dislike. Beğenmemek, hoşlanmamak. Dislike B şıkkı olacak. Dislike B şıkkı. dokuz. Bursa. A değil. Kozmik doğru. Gökay doğru. Neriman Baydus. Teşekkürler. Ahmet Gültekin. Bravo sana. Çocuklar burada kırk tane soru var. Biz yirmi tanesini yapacağız, tamam mı? yirmi tanesini de yarın falan yaparız. Çünkü yetişmez. Sizden sonra öbür sınıfa da dersim var. Evet. onuncu soru. Guest. Yusuf Eren. Guest. Yaz bakalım. Murat Ezer. Bravo. Gökay. Murat Ezer. Murat Ezer. Ecrin. Ecrin niye Bursa yazdın? Guest diyorum soruya. Guest. Ortaokul olur mu hiç? Efe. Tuğba. Berat. Kahot. Gökay. Mehmet. Yusuf. Yusuf. Kahot. Denizli. Guest. Misafir demek. Kozmik Birlik. Aferin. on bir. Ya Neriman ben anlattım sana. Neriman ben sana anlattım canım benim. Kahoot'u yapacağım. Ama ne zaman yapacağım? Allah izin verirse kısa zamanda yapacağım yani, tamam mı? Evet sevgili öğrenciler. on bir country, ülke, Adana, Yusuf, Gökay, Murat, Tuğba, süper duper, Gökay. Çocuklar ne zaman diye bir şey mi var? Ben işim çıkar, sıkıntı olur diye yazmadım. Bir sürü ders yaptım bugün sizinle. Yapmaya devam ediyorum. Country, ülke. Devam et. on iki numara listen. Gelsin. Yağmur Çağrı dersime hoş geldin. Aferin kızıma. Evet. on bir numara. Yağmur bakayım doğru cevap mı yapmışsın? Aferin Yağmur, doğru yapmışsın. Ecrin on bir A doğru. Kayı milleti adını okuyacağım da doğru söylüyorsun ama kayı milleti demek istemedim yani. Tamam öyle söylerim ben de. Kayı milleti yaz görelim. on iki numara listen. Listen. Evet Gökay, Yusuf, Murat, Mehmet, Tuğba, Murat, Ahmet, Yusuf, Öz, Gökay. Yusuf yeter daha Allah aşkına. Murat, Gökay, Kayı milleti, C. Aferin sana Kayı. Zehra, Murat, Neriman. Cevap C. Dinlemek. Bana aferin. Yeter, onları sormayacağım. Geç. on üç numara sing. Gelsin.
on üç numara sing gelsin, gönder bakalım. Muhammed Çolakoğlu ne diyor? Sen Muhammed Çolakoğlu'nu nereden tanıyorsun ya? O benim öğrencim. Çok tatlı bir çocuk hem de. on üç Bursa. Ee, Öz, Berat, Yağmur, Mehmet, Murat, Tuğba, Yusuf, Gökay, Murat, Zehra, Gökay, Ecrin, Murat, Muhammed, Yusuf, Zeynep. on üç Bursa doğru. Aferin güzellik. Peki on üç Denizli anlamını kim söyler? Kayın milleti bravo. İnci, Ahmet, Kozmik, Murat, Gökay, Zeynep, Neriman doğru. on üç Denizli'nin anlamını kim söyler? Neriman bak görüyorsun bir sayfada üç tane ismin yazıyor. Yani bir tane yaz yeterli canım ya. Evet, kim söyler? Bulmak İngilizce. Toprak, işte bu. Aradığım öğrenci sensin Toprak. Süper duper. Muhammed Çolakoğlu benim en çok derslerime gelen öğrencilerden bir tanesi yani. Çok değerli bir öğrenci. Gökay aferin. Ecrin, Berat süpersin. Çocuklar defteriniz olsun, not alın, tamam mı? Evet, on beş. Different gelsin. Neriman, İnci, Kayı Milleti. Aferin. Çok güzel. on beş. Different. Gelsin. İlk yazan Öz. Different farklı. Murat, Gökay, Yağmur, Tuğba, Neriman, Yusuf, Murat, İnci, Gökay, Ecrin, Murat, Neriman. Süper duper. Kozmik, Zehra, Çolakoğlu. on beş C. on beş C farklı. on beş C farklı. Kayın milleti. Çok güzel. Ahmet Gültekin. Toprak. Süper duper. Evet. Farklı. Çocuklar şu bayrak yazan kelimenin anlamını yazın bakayım İngilizce. Bayrak yazan kelime. İngilizce'de ne demek bayrak? on beşinci sorudayım. Bayrak kelimesinin anlamını istiyorum İngilizce. Öz yazdı ilk başta. Flag. Aferin sana. Gökay. Kozmik. Tuğba Küçük Berat. Murat. Zehra. Toprak. Tuğba Daşkın. Yusuf. İnci. Ecrin. Zeynep. Zehra. Yağmur. Kayın Milleti. Ahmet Gültekin. Muhammed Çolakoğlu. Murat. Mehmet. Kozmik Birlik. Aferin. Süper duper. on altı Egypt. Zehra tamam, aferin sana. on altı Egypt. Gelsin bu üçüncü dördüncü soruda gelmişti Egypt'in diye. Hatırladınız mı? Evet, on altı. Murat, Öz, Ondan sonra Toprak, Muhammed, Yağmur, Tuğba, Mehmet Taşkın, Yusuf, Murat, Ecrin, Zehra Prenses, Gökay, Yusuf. Çok güzel. Denizli. Aferin sana. Mısır. on yedi. Spain. Kolay bunlar ya. İyi denk geldi. Kolay. Ecrin, Göksel, Murat, Berat, Gültekin, Zeynep, Nisa. Hoş geldin Zeynep derse. Murat, on yedi C, İspanya. Öz, Çolak, Yusuf, Toprak, Tuğba, Mehmet, Yağmur, Ecrin, Toprak, Neriman, Murat, Gökay, Zeynep. Çok güzel. Aferin. Geçiyorum. Zehra, Ecrin, Zeynep, Murat, Gökay. on sekiz numara. Match. Kayın milleti aferin. Gökay, Göksel, İnci, Murat, Zehra. on sekiz numara. Bak işaretini yapıyorum şöyle. Hadi on sekiz. Evet on sekiz. Murat, Yağmur, Öz maalesef. Tuğba, Öz. Öz doğru bu sefer. Ecrin, Neriman, eşleştirmek, match. Kayın milleti bravo. Çok güzel. Eşleştirmek. Match yapmak. Eşleştirmek. Devam. Flag. Ne demek flag? Sevgili öğrenciler, iyi dersler. on dokuz flag. Evet. on dokuz gelsin. Hala gelmedi. Öz, Murat, Berat, Çolakoğlu, Yağmur, Zeynep Nisa, Taşkın, Ezer, Karakoç, Yusuf, Ecrin, Toprak, Kayın Milleti, Gökay, Zeynep Nisa, Süper Düper, Kozmik, Gökay. Çok güzel. Aferin.
Well done!
Burçin Güler hoş geldin yayınıma. on sekiz Zeynep Yücel Deniz, on dokuz Zeynep Yücel Denizli, bravo. yirmi hate. Son sorumuz bu. yirmi hate gelsin. Evet sevgili öğrenciler. Murat süper düper. Murat çok güzel. Allah razı olsun Emir, çok sağ ol bir tanem. Yakışıklım, film yıldızı, manken. Evet. Tuğba, Yusuf, Neriman, Tuğba Küçük, Murat, Toprak, Kozmik, Yusuf, Ecrin, Mehmet, Burçin, Kayı Milleti, Zeynep Nisa, Gökay, Neriman. Çok güzel. Kayı Milleti. Çocuklar dersim bitti burada. Biraz sonra öbür sınıflarda da dersim var. Kendine iyi bak. Sana seviyorum. Görüşmek üzere. yirmi tanesini çözdük. Devamı sonra olacak, tamam mı? Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun.